Evet, merhaba gençler. Şimdi de Platin Test 3. Burada doğrudaki alanlarla, daha doğrusu çokgen alanlarıyla ilgili sorular çözüyorduk. Gold testini yapmıştık. Şimdi platin testindeyiz. Alan formüllerini burada daha ayrıntılı, farklı şekillerde kullanacağız. Biraz daha yoruma dayalı soruların olduğu bir test. Soru 1'den başlayalım. Burada oluşan bir yamuk var. Bakın dik yamuk A, B, C, D. Bize bunun alanını soruyor. AB'yi 12 vermiş. BC'yi 8 vermiş. DC'yi 3 vermiş. Zaten bana bunlar lazımdı. Çünkü yamukta alan alt kenarı yani alt taban artı üst taban toplarsam 15 çarpı yükseklik 8 bölü 2 yapıyorum. Çarpıp bölmekten önce biz önce bölelim 8'i 2'ye 4 yapar. 15 çarpı 4 de 60 yapar. Böyle daha hızlı bulabiliriz. Evet, biri A bulduk. Gelelim 2'ye. Yine bir yamuk bakın. Buradaki boyanacak olan mavi yer bize onun alanını soruyor. Buradaki yamuk yan yattığı için bakın alt kenar burası, üst kenar burası, yükseklik de burası. Önce üst kenara bakarsak bakın bu merdivenin bir dikey uzunluğu kadar. Yani 20. Alt kenarda merdivenin 3 basamak uzunluğu kadar. Yani 20, 20, 20, 3 tane 20 ne yapacak? 60. Burası ise merdivenin bakın 2 yatay uzunluğu kadar. 3 tane değil, 2 tane uzunluğu kadar. Bunlar bakın yatay uzunluk 50 idi. Yani 50 50 olduğu için bunlar bu yatay uzunluk da 100 olacak. Ne yapıyorum? Buradaki verilenleri toplayarak, daha doğrusu kullanarak alan bulacağız. Neydi alan? Alt taban artı üst taban. Çarpı toplarsam 60 artı 20 80. Çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi 80'i 2'ye bölsem 40. 40 çarpı yüzde 4000 yapar. Şu an bu uzunluklar santimetreye. Santimetre kare buldum. Bunu metrekare istiyor. O zaman 2 basamak yukarı çıkacağım. Her çıktığımda 100'e böleceğim. Bir kere çıktım 100'e böldüm. Şu an 40 desimetre kare oldu. 40'ı bir daha 100'e bölmem lazım. Birer sıfır gitti. 4 bölü 10 oldu. Bunu da virgül yazabiliyorum. 0,4 olur. Artık metrekare olmuş olur. O da Adana oldu. Gelelim soru 3'e. Evet, burada bir eşkenar dörtgen var. Şekil 4 parçaya 4 eş üçgene oluşuyordu burada biliyorsunuz. Buradaki köşegenler bu şekilde çizildiğinde 4 tane oluşan üçgen birbirinin aynısı oluyordu. Yani ben burada şimdi köşegenlerin çarpımının yarısını bularak bu eşkenar dörtgenin alanını hesaplayabiliyordum. Çünkü eşkenar dörtgenin alan böyle bulunabiliyordu. 20 çarpı 8 köşegenlerin çarpımının yarısı. 22'ye bölsem 10, yani 10 çarpı 8'den 80 santimetre kare tüm alan. Dedi ki buradakilerin hepsi birbirine eş. Yani 80'i de ben 4 parçaya bölsem her bir üçgen için 20'lik alan olduğunu görüyorum. Bana bunu soruyor. Bir tanesi kesilip çıkarmıştı aslında 3 tane üçgen için soruyor. Her biri 20 olduğuna göre burada 3 tane üçgen var. 3 tane 20'den 60 olduğunu bulduk. Gelelim soru 4'e. Evet, diyor ki bir dik üçgenin alanı dik yani kenar uzunluklarının birbiriyle çarpılıp ikiye bölünmesiyle hesaplanır. Yani buradaki evin olduğu yer için 60'ı çarpıp 80'i çarparsak ve 2'ye bölersek diyor. 2'ye bölünmesiyle buradaki üçgenin alanını bulabiliyoruz. Bakın büyük şekil bir kare. Ve şurada bir bilgi var. Tarla ve yeşil alan bölgeleri alanları eşitmiş. Yani bu kaçsa bu da kadar. Bana bir tanesinin tarlayı soruyor. Yani iki eşten bir tanesini soruyor. Tarla alanı soruyor. Şimdi ne yapmam lazım mantık olarak? Tüm şekilden evi çıkarırsam geri iki tane eş parça kalacak. O zaman en son ikiye de bölerim. Bir tanesini bulurum. O zaman tüm alan diyelim. Şu aşağı yazayım ben. Evet, tüm alan burada bir dikdörtgen olduğu için kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani 100 çarpı 200. O da ne yapacak? Çarparsam 4 sıfırlı 20.000 metrekare. Ev içinde ne yapacağım? Evin olduğu alan için 80 ile 60 çarpıp 2'ye bölecektim. Şunu bölsem 2'ye 80'i 40 yapar. Bu da 2400 yapar. Şimdi kalan bölgede iki eş parça var. Kalan bölgeyi bulalım. Ne yapıyorum? 20.000'den 2400'ü çıkartıyorum. 0, 0, 6. Burada 9 kaldı biliyorsunuz. 7, 1. 17.600 bu iki eş parça. Yani bir tanesini bulmak için ne yapmam lazım? 17.600'ü 2'ye bölmem lazım. O da 8.800 olur. Yani Denizli olur. Soru 5. Bakın burada bize bir oran vermiş. Şuradaki uzunluklarla ilgili AF ve BF ile ilgili. Bir kere ben bu A'dan B'ye yani AF ile BF'nin toplamının bakın üstten baktığımda 20 santimetre olduğunu anlıyorum.
Şimdi buradaki eşitliğe göre 3 tane AF 2 tane BF eşitmiş. Önce ben şunu düşüneceğim. En az AF ve BF uzun ne olabilir? Bu 3 ile çarpılacak, bu 2 ile çarpılacak ve eşit olacak. Yani eşitlenecekler. O zaman düşünelim. 3 ve 2 ben kaçta eşitlerim en az? 6'da. O zaman bunu 2 düşünürüm. 3 çarpı 2 6 yapar. Bunu da 3 düşünürüm. 2 çarpı 3 6 yapar. Yani AF uzunluğu 2 santimetre olduğunda BF uzunluğu 3 santimetre diyebilirim. Peki bunun toplamı, yani AF BF'yi ben 20 biliyorum ya. Bu en az aldığında toplam şu an 2, 3 daha 5 santimetre mi oluyor? Ama gerçekte bu 20 santimetre. Yani ne anlıyorum? Oranda burada yazdığım sayıların 4 katı kadar bir gerçek sayı var. O zaman bu uzunluklar 4 katı kadar olacak. Yani AF 8 olacak, BF de 12 olacak. Yerine yazalım. Bu 8, 12. Yüksekliği bilmiyorum. Yükseklikleri H diyelim. İki tane yamuk var bakın burada. Bir soldaki bir sağdaki bana bunların oranlarını soruyor. Birinci alan için üstte yazıyorum bakın çünkü onu A, F, E, D'yi A, F, E, D soldaki. Ne yapıyordum? Alt taban artı üst taban. Toplarsam 22 çarpı yükseklik bölü 2. Bunu yazdım. Bölü, bakın büyük bölü. İkinciye geldim. Alt taban artı üst taban. Toplarsam 18. Yine çarpı yükseklik aynı bakın. Bölü 2. Zaten burada ben bunu 2'ye bölsem 22'yi 11 çarpı H yapar. Bunu bölsem 9 çarpı H yapar. Zaten H'ler aynı sayı ya, bunları sadeleştiriyorum. H'ye böldüm, ikisi de gitti. Ne kaldı geriye? 11 bölü 9 diye bir oran kalmış oldu. Bakalım soru 6'ya. Evet, burada kenar uzunlukları 10'a 8 olan dikdörtgen şeklinde bir büyük şekil var. Burası 10 yani. Burası da 8 santimetre. Bunların kenarların orta noktaları birleşiyormuş. Yani burası iki eş parça. Burası eğer ortaysa demek ki bunlar 5 5. O zaman bunlar da 5 5. Bunlar da orta nokta olduğuna göre 4 4 buralar. O zaman buralarda 4 4. Bakın burada ne oluştu? Dik üçgenler. 4 tane dik üçgen oluştu. Hepsi birbirinin aynısı. 4'e 5 uzunlukları olan dik kenarları 4'e 5 olan dik üçgenler oluştu. Bana diyor ki bu dikdörtgenden içindeki eşkenar dörtgen beyaz kısım yani çıkarılırsa kalan bölge bana ne soruyor aslında? 4 tane dik üçgenin alanını soruyor. Bir tanesini bulursak nasıl bulacaktık? 90'ı oluşturan kenarları çarparak 2'ye bölüyorum. Yani 5 çarpı 4 bölü 2 yapıyorum. 4'ü 2'ye bölsem 2 yapar. 5 kere 2 de 10 santimetre kare yapar. Bundan 4 tane var. O zaman 4 tane 10'dan yapar? 40 santimetre karelik bir alan yapar. O da Denizli. Evet, böylece platin testi bitirmiş olduk. Son testimde tıpatıp LGS var bununla ilgili. Onu da bir dahaki videoda izlersiniz. Şimdilik herkese iyi çalışmalar.